5. vites Luffy ve Kizaru arasındaki dövüşün gelmesine çok az kaldı. Luffy'lerin bir sonraki rotası ise Elbaf olduğu kesinleşti. 1090. One Piece mangasının başlığı ise Kizaru ve bölüm sonrasında herkesin düşünce fırtınasına tutulmasındaki en büyük faktör. Bölüm sonunda Luffy Kizaru'nun ışığını gördüğünde aşırı derecede güçlü biri geliyor dedi ve irkilmiş bir tepki verdi. Manga incelemesine geçmeden önce One Piece inceleme videolarını geliştirmek ve sizlere daha iyi bir içerik sunmak için görseller ve müzikler ekleme kararı aldım. Beğenirseniz ve kişisel yorumlarınızı videonun altında belirtirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Öncelikle şuna açıklık getirelim. Bölümün sonunda Luffy'nin verdiği tepkiden sonra Luffy ne kadar güçlü, Kizaru ondan güçlü mü, Luffy korktu mu gibi birçok soru ortaya çıkmış olabilir. Evet, Kizaru gerçekten güçlü ve bence öyle olması da çok normal. Bu bölümde bir amiralin gücünün hissettirilmesi benim gerçekten hoşuma gitti. Çünkü olması gereken de buydu. Luffy'nin seri başlarında ilk amiral olarak Aokiji ile karşılaşması, sonrasında ise Sabaody takım adasında Kizaru ile karşılaşması, Kizaru ile karşılaşan Luffy ise bu güç karşısında Rayleigh'den yardım alması ve Luffy'nin daha sonrasında tüm tayfasına dağılmasına göz yumması. Evet, hepsi neye işaret ediyor biliyor musunuz? Luffy bir amirali zamanında yenemedi ve büyük acılar çekti. Kizaru'yu geçemedi. Bu olay yaşandığında ise Sentomaru oradaydı ve tüm tayfa bir aradaydı. O ark ile beraber bu arkı bence çok benzer noktalarda ama aynı zamanda zıt noktalarda var. Sentomaru bu sefer Kizaru'ya karşı. Ve Kuma yerine Kuma'nın kızı Bonnie Luffy'lerle birlikte. Luffy tekrardan Kizaru ile karşılaşacak. 5. vitesini kullanacak ve bir amirale kafa tutacak. Peki Luffy Kizaru'yu yenebilir mi? Evet, kesinlikle Luffy Kizaru'yu yenebilir. Ama bence bu arkta olmayacak. Ama Luffy tayfasından kimseye zarar gelmesine ve tayfanın dağılmasına da izin vermeyecek. Sentomaru ise bana kalsa bu arkta Vegapunk ve Luffy'leri koruma uğruna yakalanacak veya ölecek. Kizaru'ya dayanabileceğini hiçbirimiz sanmıyoruzdur. Bölüm başına geçtiğimizde ana kapak resminde Kuro'yu görüyoruz ve birkaç kediyle birlikte sessizce kitap okuyor. İlk sayfada Luffy Gorosei'lerle konuşuyor. Geçen sayı merak ettiğimiz Robin ise tahmin ettiğimiz gibi tayfayla ve Gorosei'ler arkadan Robin'in sesini duyuyor. Ona ne kadar önem verdiklerini de tepkilerinden anlayabiliyoruz. Luffy'nin sesini Morgans ve yanında bulunan Vivi de duyuyor. Vivi'nin tekrardan Luffy'nin sesini duyması bence çok heyecanlandırıcı. Bu panellerin en önemli kısmı ise bence Gorosei Saturn'un söylediği cümleler oluyor. Şu an bizim için hayati olan 3 şey var. York'un güvenliği, ona ulaşabileceğimiz pan kayıtları ve ana alevin yaratabilmesi için gerekli füzyon reaktörü. Bunlar haricinde her şeyi gerekirse feda edebiliriz diyorlar. Yani Gorosei'ler için Luffy'ler, Vegapunk ve Robin ön planda değil. Yani anlayacağınız üzere Luffy'ler gerçekten buradan kurtulacak. Diğer sayfada bir denizciyle konuşan Satürn'ün söylediği şu cümle benim çok dikkatimi çekti. Şunu aklınızdan çıkarmayın. İnsan hayatının bir böceğin hayatından daha fazla kıymeti yoktur. Ne kadar azalırlarsa azalsınlar her zaman için sayıları yeniden arttırmak mümkündür.
Bunca zamandır Gorosei'ler adaları yok ettiler, insanları katlettiler ve birçok acımasızca şey yaptılar. Doğru, bu yaptıkları ve bulundukları mertebe onları bu hale getirmiş olabilir. Fakat Gorosei Satürn'ün bu söylediği şey bana şunu hissettirdi. Satürn insan değil de gerçekten farklı bir yaratık mı? Farklı bir ırka mensup biri mi? Sabo ile dövüşürlerken gölgeler ve ilginç güçleri olduğunu görmüştük. Ya meyveleri gerçekten tanrı meyvesi ve meyvenin barındırdığı ruh onları değiştirdi ya da Gorosei'ler başından beri farklı ırktan, ki ben farklı ırktan olabildiklerini düşünüyorum. Bu sayfada diğer dikkatimizi çeken konulardan biri ise Robu Lucci. Kaku neler mırıldanıyorsun Lucci dese de Lucci bir yandan olaylar ve gidişat hakkında dışarıya ajanlık yapmaya başlamış. Gerçekten Lucci ne zaman farklı bir noktaya evrilecek ve bir kırılma noktası olacak merak ediyorum. Lucci'nin motivasyonunun tam olarak bu olduğunu düşünmüyorum. Bence Luffy farklı bir şeyler planlıyor. Açıkçası %100 dünya hükümetine bağlı olduğunu düşünmüyorum. Lucci'nin seride bence çok farklı bir rolü olacak ve bu ark bunun temelleri atılacak. Belki bu ark sonunda Lucci olan saygımız gerçekten artabilir. Çünkü bence Lucci kendine ait, kendi has adalet duygusuyla hareket edecek bir şeyler yapacak. Labo katmanının bodrum katında eski CP ajanları yemeklerini yerken Serapimler ise deniz enerjisine sahip baloncuklarda tutuluyor. S-Snake yani Boa Hancock'un Serapimi ise tayfadakileri Luffy'nin isteğiyle eski haline döndürmüş. Boa Hancock'un genlerini barındırdığı için normal olarak Luffy'ye karşı sevgi besliyor. Jinbei ve biz diğer okuyucular ise bunu birazcık komik buluyoruz. Bu sayfadan sonra anlıyoruz ki Nami'nin seyir belirleyici kalibrasyonu Wano'dan sonra Elbaf'a kilitlenmiş ve bu adadan sonra gidecek rota ise belli olmuş oldu. Elbaf adasının gelecek olması açıkçası bizleri hiç şaşırtmadı. Wano'da geçirilen 3 seneden fazla bir zaman var. Elbaf ise serinin başından beri geleceğini bildiğimiz bir ark ve serinin sonlarına yaklaştığımızdan dolayı artık kesinlikle Elbaf gelmesi gerekiyordu. Elbaf'ta ise serinin büyük gizemlerinin ortaya çıkacağına eminiz ve cidden bu konuda heyecanlıyız. Franky ve Vegapunk adadan kurtulmak için plan yaparken tayfa ise gemilerin yanına gitmeye çalışıyor. Bonnie ise tüm yaşadıklarını sineye çekip daha motive bir halde tayfanın arasına karışıyor. Sanji ise ufak bir hayranlık beslemesi tabii birazcık kafamı kurcaladı. Gorosei ve Kizaru konuşmasında ise Gorosei'nin füzyon reaktörünün yerini sorduğunu görüyoruz. Kizaru ise Robu Lucci muhteşem bir ajan, istediğimiz tüm bilgileri bize gönderdi diyor. Sonrasında ise Kizaru harekete geçmeye başlıyor. Açıkçası füzyon reaktörü çok önemli ve bence Lucci bunu dünya hükümetine bırakmayacak. Eğer bu reaktör Gorosei'lerin eline geçerse ki bence bu gerçekten çok felaket olur ve Luffy'ler bence bu ada sonrasında başarısız sayılmış olacak. Bu yüzden ben Lucci'nin burada ciddi bir ters köşe yapacağını ve hepimizi şaşırtacağını düşünüyorum. Çünkü bence planların tümünü onlara vermedi. Belki de verdi ve ben Lucci'yi gözümde büyütüp çok anlam yüklüyorum. Ama böyle bir beklentim var işte, her neyse. Kizaru harekete geçtiğinde ise Sentomaru tüm barış severleri harekete geçiriyor ve Kizaru ile çarpışırken şu cümleleri kullanıyor. Ben dünyanın en sağlam savunmasına sahibim diyor ve Kizaru'yu tutuyor. Sentomaru Kizaru'yu ne kadar tutacak kadar sağlam hakiye sahip olsa da Kizaru bence diğer bölümde acıklı şekilde Sentomaru'yu ezecek ve Luffy'lere doğru harekete geçecek. Genel olarak bölümün özetine geçecek olursak bölümün çizimlerini ve genel gidişatını beğendim.
Luffy'nin komik ve her şeyini Gorosei'lere anlatan konuşması beni güldürürken Vivi'nin bunları duyması beni mutlu etti. Gorosei'lerin hedefinin reaktör ve York olması, Kizaru'nun çok güçlü hissettirilmesi, Lucci'nin ise çok iyi bir ajan olarak bizlere gösterilmesi ve bunun altında yatan farklı bir hikaye olacak olması beni mutlu etti. Ayrıca bu bölümde bir sonraki ark hakkında gerçek bir bilgi edinebildik ki Shanks ve Elbaf kelimelerinin beynimde yankılanmasına sebep oldu. Bölüme puanlama yapmam gerekirse 10 üzerinden 9.2 verebilirim. Peki sizce bu bölüm kaç puan hak ediyor? Yorumlarda belirtmeyi ve bu videoyu beğendiyseniz bir sonraki videolarında bu şekilde olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.